Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftinden en güzel paylaşımlar sizler için geliyor. Bildiğimiz gibi uzun yıllardır evli olan bu çiftleri daim ekranlarda görmek ne hoş bizlere. Güzel çiftimizin Karan adlı bir de bebekleri var. Güzel ailemize, güzel çiftimize mutluluklar diler. Dizilerde yeni projelerin ardına gelmesini dileriz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.